Şimdi Ajax, yani Okan Buruk da diyor genç bir takımı yendik diyor. Gerçekten de öyle. Kalede 42 yaşında Pasveer var. Santrafor'da da Beşiktaş'tan tanıdığımız Weghorst var 33 yaşında. Onun dışındaki oyuncular altyapıdan yetişen genç oyuncular. Buraya bir gönderme yaptı. Tecrübeli oyuncuların yönetiminde genç bir kadro. Ama <clears throat> görkemli bir tarihi de var. Yani artık yetiştirici kulüp modeline geçti. Yaklaşık bir 15-20 senedir Ajax yetiştirici kulüp modeliyle gidiyor. Önemli yıldızlar yetiştiriyor. Başta İngiltere Premier Lig olmak üzere büyük liglere futbolcu satıyor. Önemli bir gelir elde ediyor. Arada büyük bir fark var. Galatasaray gerçekten sıra dışı bir kadro kurdu. Yani maçtan önce zaten Ajax'ın bakış açısı da buydu. Galatasaray'ın kadrosuna olan saygılarını gösteriyorlardı. Bir de yeni hocayla, yani Ajax hocasıyla pek de başarılı değil, sıkıntılı. İşte bu maça gelirken hiç puanı yoktu Şampiyonlar Ligi'nde. Yine puansız ayrıldı.
Zaten negatif açıklamalar da yapmıştı galiba, değil mi? Teknik direktörü Ajax'ın.
O tabii durumu kurtarmaya çalışıyor. Biraz hala takımının iyi olduğunu düşünüyor ama Ajax zor günler yaşıyor. Fakat ne olursa olsun futbolda tarihiniz sizi taşır. Şimdi Ajax'ın tarihine baktığımızda Türk takımlarıyla bu maça kadar 14 karşılaşma oynamış Ajax Türk takımlarına karşı. Galatasaray, Beşiktaş, Bursaspor ve Fenerbahçe ile bu 14 maçın 12'sini kazanmış, bir beraberlik, bir mağlubiyet var. Yani 14 maçın 12'sini kazanan bir Ajax geçmişinden geliyor Ajax. O yüzden bunu unutmamak gerekiyor.
Acaba ona güvenerek mi böyle hani rahat, relax bir şekilde <laughs> davrandı?
Kendine güveniyor belki. Yani hocalarda bazen bu tutumlar olabiliyor ama Ajax'ın çok iyi dönemlerinde olmadığını söyleyebiliriz. Ama yine de bunu fırsata çevirmek gerekir. İyi değerlendirmek, kullanmak gerekir. İşte Galatasaray bunu yaptı. Çok iyi bir oyun planı, çok iyi bir oyun kurgusu, takımdaşlığın üst düzeyde olduğu, paslaşmanın yerinde yapıldığı, hoca tarafından oyuncu değişikliklerinin zamanlamasının mükemmel olduğu bir planla Galatasaray Ajax karşısında, hani vardır ya kusursuz fırtına, neredeyse ona yakın, yani bir pozisyon dışında çok ciddi bir pozisyon vermedi. Bu da önemli. Yani Galatasaray ofansif yönde çok etkili. Bunu kabul ediyoruz ama defansta sorun yaşayabilen, fazla pozisyon veren bir takımdı. Yani Ajax karşısında ona da fırsat vermedi. Yani çok ciddi kapandı ve verimli bir 90 dakika geçirdi. Çok görkemli bir futbol, görkemli bir skor.